Merhabalar, klinik psikoterapist Burbuçe Ağdaş ben. Bugünkü videomuzun konusu panik atak. Panik atak nasıl geçer sorusu en çok merak edilen konuların başında gelir. Panik bozukluk nöbetlerle birlikte gelen kaygı bozukluğudur. Araç kullanırken, alışveriş merkezinde, iş toplantısının ortasında veya uyurken de gelebilir. Vücudumuzun alarm sistemi gibi düşünün. İhmal edilirse sıklığı artarak günlük rutinlerinizi yapamayacak kadar yoğun korkular yaşatacaktır. Belirtileri yoğun korku ve endişe, bayılma ve ölüm korkusudur. Bununla birlikte sıcak basması, baş dönmesi, göğüs ve baş ağrısı şeklinde de kendini hissettirir. Tedavisi ise atağın bilinçaltındaki sebebini belirlemek için psikoterapi, semptomların giderilmesi için ise ilaç tedavisi kullanılır. Panik atak esnasında yapmamız gerekenler öncelikle oturabileceğiniz bir yer seçmek. Araba kullanıyor iseniz uygun bir yere park edilmesi. Sonrasında nefesinize odaklanın. Burundan derin nefes alıp verin. Sakinleşinceye kadar sürdürmeye devam edin. Bu esnada kas egzersizi de sizi rahatlatacaktır. Tüm vücudunuzu sıkarak 10'a kadar sayıp sonrasında gevşetin. Dikkatini sevdiğin bir obje veya yanında taşıdığın sevdiğin birinin resmine yönlendirmen de seni sakinleştirecektir. Bu nöbetler 10 dakika civarında sürer ve etkisini giderek azaltır. Panik atağı hayatınızdan çıkarttığınız sağlıklı günler diliyorum.